Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzu sizlerden sıkça aldığımız 3 tane soru üzerine çekiyoruz arkadaşlar. Nedir bu sorular? Birincisi ağacımıza işte karagöz kurdundan, yaprak pisilasından ya da beyaz sinekten korumak için mazot sıkabilir miyiz? Birinci sorumuz bu. İkinci sorumuz arkadaşlar, ağacımıza kök kurduna ya da üst tarafta işte dallarındaki, yapraklarındaki hastalıklara karşı ağacımıza bakır çivi çakabilir miyiz? İkinci sorumuz bu arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ise Tekin mi Siirt mi arkadaşlar? Aşıda tercih etmemiz gereken çeşit olarak Tekin mi Siirt mi? Bunların üzerine muhabbet edeceğiz. Tam burada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle beğenileriniz bizim için çok değerli. Son 3 videomuzun beğenisi çok güzel geldi arkadaşlar ki zaten karşılığında YouTube'da hemen karşılığını aldık. Kanalımız daha fazla etkileşime geçti. Bunu da hatırlatayım. Yani beğenmiyorsanız da beğenmeyin. Tepkinizi bir şekilde gösterin arkadaşlar. Dedikten sonra videoya başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Böcekler için, zararlı böcekler için ağacımıza mazot sıkılır mı? Şimdi biz hep vurguluyoruz arkadaşlar. Bu yapraklar, görmüş olduğunuz bu yapraklar ağacımızın ciğeridir. Bizim verdiğimiz bitki beslemeleri hepsini işte potasyum olur, demir olur, azot olur, fosfor olur. Ağaç bu yapraklar vasıtasıyla bünyesine çekiyor. Oradan da meyvesine, sürgünlerine iletiyor arkadaşlar. Yani verdiğiniz mazotu da, mazot verdiğiniz takdirde şayet, verdiğiniz mazotu da aynı bu şekilde yapraklar kendi bünyesine çekecek. İlerleyen yıllarda çok büyük sıkıntılar meydana gelecek arkadaşlar. Yani ben yıllar önce bir belgesel izledim. Bu Afrika'daydı. Yılanları deliğinden çıkarmak için deliklere mazot püskürtüyorlar. Onun kokusundan rahatsız olan yılanlar da deliğinden çıkıyor ki akabinde onlarca yıl o deliğe bir daha farklı bir hayvan mazotun kaltısından dolayı giremiyor, orada barınamıyor arkadaşlar. Mazot sıkmayın kesinlikle ve kesinlikle ağaçlarınıza mazot enjekte etmeyin. Dediğim gibi ilerleyen yıllarda çok büyük tehlikelerle karşılaşabilirsiniz. Gerek yok arkadaşlar. Yani bunun ilacı var, ilacını verir çıkarsınız sağlıklı bir şekilde. Yani bir fıstık ağacı 15-20 yılda meydana geliyor. Böyle basit işlemlerle ağaçlarınızı riske, tehlikeye atmayın. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Ağaca bakır çivi çakılır mı arkadaşlar? Ben bunun hani boş konuşmayalım, afaki konuşmayalım diye biraz da araştırmasını da yaptım videodan önce. Dedim hani varsa bir şeyi, iyi bir yönü varsa biz de bilelim, ona göre iyiliğinden de bahsederiz diye. Lakin bunun tam tersini gördüm arkadaşlar. Şimdi bizler de çiftçi olan arkadaşlar bunu bilirler. Sınırlara ağaç dikmemek racondur arkadaşlar. Kendi tapunuzun içi de olsa böyle sınırlara, dar alanlara ağaç dikmezsiniz. Dediğim gibi bu bir racondur. Dikmesi de ayıptır. Ha, tamam kendi malı diker diker diyebilirsiniz ama Bu böyle bir racon haline gelmiş. O zamanlarda arkadaşlar, geçmiş zamanlarda o sınırlara dikilen ağaçları kurutmak için ağaçlara çivi çakıyorlarmış ki böyle uzun yıllarda ağaç yavaş yavaş kurusun. Sahibi olayı fark etmesin, işte sıkıntı çıkmasın diye ağaçlara çivi çakıyorlarmış. Ha bir de bilimsel açıklamasına denk geldim arkadaşlar. Onu da inceledim. Ağaca çivi çakıldığında, bu özellikle bakır çivi. Ağaca çivi çakıldığında yıllar sonra çakıldığı bölgenin kemik diyelim arkadaşlar, artık ona ağacın özü diyebilirsiniz, kemiği diyebilirsiniz. Orada çürüme, tam çivinin çakıldığı noktada çürüme meydana geldiğini gözlemlemişler ki bu da ağacınızın bir anlamda yavaş yavaş ölüme, ebediyete doğru gitmesi anlamına geliyor. Böyle şeylere itibar etmeyin arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle. Şöyle bir şey var ya. Şimdi bakırı niye çakıyoruz? Kök kurdu ölsün. Ya da üzerinde kara zenk varsa hastalığı atlatsın ya da kuruma varsa kurumadan kurtulsun ağaç diye bakır çivi çakıyor arkadaşlar. O zaman ağaca potasyum eksikliği olduğunda potasyum içerikli bir çivi çakalım. Ya da demir eksikliği olduğunda getirip böyle 4-5 tane ağaca demir çivi çakalım, iş bitsin yani. Bu kadar basit değil arkadaşlar bu işler. Böyle şeylere itibar etmeyin ki bakır çivinin de tanesi yanılmıyorsam 10 lira ya da 20 liralardan satılıyor. Yani bir ağacınıza, büyük hallice bir ağacınıza 10 tane 15 tane falan tahmin ediyorum bakır çivi çakmanız lazım. Onun da yani onu yapana kadar ilacınızı alır verirsiniz. Kafanız kulağınız rahat olur. Böyle şeylere kesinlikle itibar etmeyin. Yapmayın yani ya bu daha arkadaşlar böyle şeyleri ya bir kere akla mantığa aykırı ya, akıl var izan var ya. Aykırı, yapmayın böyle şeylere. Ağacınıza mazot sıkmayın, bakır çivi çakmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Tekin mi Siirt mi? Önce şimdi bu yıl belki 20-25 kişiden bir dayı böyle bir o ağacın yanında durmuş, 2 yaşında tekin <clears throat> aşısı, aşının üzerinde böyle 2-3 kiloluk bir salkım var. Dayı onun yanında durmuş, tekinin reklamını yapıyor. Yani tekinin iyi olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Şimdi bunlar basit numaralar arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Ağacın anacına bunu bilen arkadaşlar muhakkak video izleyen arkadaşlar bunu anlamıştır. Ağacın aşının yapıldığı anaç 10 ile 14 yaş arasında garantisi var. Yani hadi biz ortalama 12 yaş diyelim. 12 yaşındaki bir ağacı hangi çeşidi aşılarsanız aşılayın, 2 yaşında size fıstık verir arkadaşlar. Yani toplamda 16 yaşında olmuş oluyor. Ya da 14 yaşında olmuş oluyor ki fıstık verir. Bu tür numaralara da kanmayın. Yani bunlar basit numaralar. Ha bu numarayı yiyenler oldu mu? Oldu arkadaşlar. Ki Siirt Tekin'in kalemini 120 liradan sattılar bu yıl. 120 liradan alıp aşılayan arkadaşlar oldu. Ki o videoda yerini bulmuş anlamına geliyor bu arkadaşlar. Yani iyi reklamını yapılmış. Akabinde de yani şöyle göstereyim size. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. 120 liraya neyi sattıklarını bilin diye gösteriyorum arkadaşlar.
Şu dal, şu görmüş olduğunuz çubuk arkadaşlar ve şöyle şu parmağımdan işte şuraya kadar, bakın şuraya kadar olan alanı üzerinde 5 tane göz var, 6 tane göz var. Böyle bir dalı 120 liraya sattılar ki çoğu insan bulamadı arkadaşlar. Ben de hatta numara verdim kendilerine. Çevremde tanıdığım arkadaşlardan kalem temin etme açısından ki çoğu tekini bulamadı arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar basit numaralar. Böyle numaraları yemeyin arkadaşlar. Yani 12, 13, 14 yaşlarındaki anacı hangi çeşidi aşılarsanız aşılayın. İkinci yılında o meyveyi alırsınız ki ben bunu inanmayan arkadaşlar varsa bunu bizzat ben de kendim kanıtlayabilirim ki zaten kanalımda övündüğüm en önemli, en iyi nokta orası arkadaşlar. Yani sonucunu vermediğimiz, yaptığımız uygulamanın sonucunu paylaşmadığımız tek bir tane bile videomuz yoktur. Onu da her türlü sizlere kanıtlarım, ispatlarım. Böyle basit numaralara kanmayın. Ha, Tekin de bizim çeşidimizdir. Ona bir itirazımız yok. Siirt de bizim çeşidimizdir. Uzun kırmızı da bizim kendi çeşidimizdir. İstediğinizi aşılayabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok ama böyle basit reklamlarla kalem satacağız diye <clears throat> işte 120 liraya kalem satacağız diye bu tür numaraları yemeyin, itibar etmeyin. Şimdi gelelim Tekin'le Siirt. Bunu da çok çaldım arkadaşlar. Tekin mi aşılayalım, Siirt mi aşılayalım? Şimdi Tekin'le Siirt çok büyük oranda birbirlerinin aynı çeşidi arkadaşlar. Yani erken meyveye gelmesi, mahsule gelmesi, ondan sonra iyi tutması, her yıl belli bir oranda tutması bu iki çeşidin de ortak özellikleridir. Ha, Tekin'in bir tık kalibre olarak fazlası vardır arkadaşlar. Yani taneler Siirt'e göre daha iri, daha dolgun olur. Onun yanında bir de dezavantajı vardır. Lezzet açısından çok geridedir arkadaşlar Tekin çeşidi. Yani benim yediğim, ben bütün çeşitlerini tattım. Hepsine de baktım. Zaten bu işin içindeyiz. Yani yemedik desek yalan olur. Hepsinde tadına baktım. Bunların içerisinde en kötüsü, yani çok kötü demiyorum. Bakın Tekin'e özellikle kötü demiyorum. Ama lezzet olarak piyasada olan çeşitler içerisinde en lezzetsiz olanı Tekin'dir arkadaşlar. Yani ben kendim aşılamadım. İşin doğrusu onu söyleyeyim. Aşılamayı da düşünmüyorum ki aşılamam büyük ihtimalle. Yani benim mantığım şu arkadaşlar. Hem iç piyasada hem dış piyasada kendini kanıtlamış, belli bir yer edinmiş Siirt durduğu yerde ben yani bundan atıyorum 5 sene 10 sene sonrası afaki olan bir Tekin'i aşılamam. Ha ileride iyi olur mu? Olabilir. Ona da bir şey diyemem. Ama benim kendi fikrim, yani bu lezzet kalitesiyle ben Tekin'in bu piyasada çok da ilerilere gidebileceğini düşünmüyorum. Onun için dediğim gibi kendini kanıtlamış, ispatlamış. Hem erken verime gelme konusunda hem iyi tutma konusunda ki zaten geçmiş videolarımız da var arkadaşlar. Siirt'in tutumuyla ilgili sizlere videoda yapmıştık ki akabinde aşıladım bütün aşılarımı. Siirt aşıladım. Bundan sonraki aşılayacağım, şöyle söyleyeyim size. Yaklaşık 1000-1500 ağaç arası yine Siirt'le devam edeceğim. Ama sizin kendi kararınızdır. Tekin aşılamak isterseniz aşılarsınız. Dediğim gibi o da bizim kendi bir çeşidimiz.
Antep, Gaziantep Fıstık Araştırma Enstitüsü'nün geliştirmiş olduğu bir çeşittir. Ama il hakkında bilimsel bir araştırma yoktur arkadaşlar Tekin'in. Onu da size belirteyim. Evet, bütün bunları söyledik. Ağacınıza mazot sıkmamanız gerektiğini söyledik arkadaşlar. Yapraklarından ağacınızı özüne çeker. Orada da büyük sıkıntı yaşarsanız ilerleyen yıllarda. Yani 15-20 yılda yetişen bir ağacı böyle birkaç sene içerisinde öldürebilirsiniz. Hayatına son verebilirsiniz. Onun dışında bakır çividen de bahsettik arkadaşlar. Ağaca çivi çakmanın hiçbir şekilde mantığı olamaz. Bunu da yani gidip de şu noktaya da değinelim arkadaşlar. Şu son geçtiğimiz 10-15 yılı içerisinde Antep fıstığı ticari anlamda, para kazanma anlamında çok üst seviyelere yetişmiş bir bitki. Yani bunun da vermiş olduğu aslında bir şey var. Ne denir ona? Farklı yollara eğilim yolu. Yani daha iyi, ağaçlarımız daha iyi olsun, daha kaliteli, daha güzel mahsul alalım gibi bir algı oluştu. Onun için de herkes kendi kafasından böyle saçma sapan fikirler ortaya atmaya başladı arkadaşlar. Yani böyle şeylere itibar etmeyin. Bakır çivi bir ağaca ne sağlayabilir? Yani ağacın köküne verdiğiniz zarardan nasıl bir fayda görebilirsiniz? Yani bilmiyorum, akıl var, izan var arkadaşlar. Ben böyle şeyleri gerçi denemem de böyle bir şeyi. Yani ağacıma herhangi zarar verebilecek mantığıma uymuyorsa arkadaşlar, benim kendi mantığıma, ha ben bunu yaptığımda bu zararı görürüm dediğim bir olay olduğu anda ben o yolu kullanmam. Ben o tekniği kesinlikle kullanmam. Onu da söyledik, bakır çiviyi de söyledik. Tekini de arkadaşlar dediğim gibi basit numaralar yediniz. <laughs> İşin doğrusu o numarayı da yediniz. Çünkü dediğim gibi bugün bir tane kalem üzerinde 5 tane 6 tane göz olan kalemi 120 liraya aldınız ki çoğu da bulamadı arkadaşlar. O parayı verip çoğu da bulamadı. Bu numaraları da yemeyin. Ağacın anacı, yani size gösterilen resmin anacına bakın. Anaç çok önemlidir. Yani önemini bırak. Zaten ağacın kendisi anaçtır arkadaşlar. Yani o anaç üzerinden şekilleniyor, büyüyor. Ona göre bize meyve veriyor ağaç. Bunlara da inanmayın. Böyle basit numaralara gelmeyin. Yani ben elimden geldiğince bu sorulara zaten cevap veriyorum, aydınlatmaya çalışıyorum. Fikirlerimi kendimce söylüyorum dedikten sonra videoyu artık buradan noktalıyoruz arkadaşlar. Ha şunu da dipnot olarak düşelim. Bundan sonra işlerimiz baya bir gevşedi, rahatladık yani işlerin üstüne şu anda geçmiş durumdayız. Herhangi bir şeyimiz kalmadı, sıkıntımız, stresimiz kalmadı. Yine bu şekilde sorularınız olursa söyleyin. Hani çok o konuyla ilgili çok soru alırsak yine video yaparız. İşte dilimiz döndüğünce bugünkü tecrübelerimize dayanarak, araştırmalarımıza dayanarak çıkar neyse doğrusunu anlatmaya çalışırız arkadaşlar. Ha bana sormanıza da gerek yok. Yani ben bu işin en iyisi değilim ki birçok abimiz, kardeşimiz vardır. Daha çok ağaç sayısına sahip, daha çok tecrübeye, bilgiye, farklı deneyimlere sahipler. Büyük ihtimalleri vardır çevrenizde. Onlara da sorabilirsiniz. Dediğim gibi mantığınıza uyması en önemlisi arkadaşlar. Mantığınıza uymuyorsa o olay çöptür.
Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi sorun. Elimizden geldiğince cevaplar. Daha da fazla o konuyla ilgili soru alırsak videosunu da yaparız. Bu aralar dediğim gibi artık bundan sonra işlerimiz rutine bindi. Dedikten sonra videomuzu beğenmeyi, özellikle beğenmeyi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.